Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem innel birre yehdi ilel cenneh buyurmuş. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki şüphesiz ki iyilik cennete götürür. E, cennete kapılan e, kapının adı aslında iyiliktir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir yol haritası sunuyor adeta. O yol haritasında doğruluk, yani bir ve iyilik bir insanı cennete götürüyor. İyilik sadece başkalarına yapılan şeyler değil, insanın kendisini inşa etmesidir aslında. Çünkü Allah ihsan sahiplerini sever diye buyuruyor Cenab-ı Hak. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet-i kerimede. Evet, iyilik sadece bir fiil değil, bir kalp halidir. Kalp iyi ise elde, dilde, niyet de güzel olur. Bu güzellik cennete giden en emin yoldur aslında. Bir, Kur'an-ı Kerim'deki en yüksek ahlaktır aslında. Bir, Kur'an'da geçen en kapsamlı iyilik kavramıdır. Bu manada birrin kelime manası olarak ifade edecek olursak doğruluk, merhamet, yardımseverlik, fedakarlık, takva sözde, fiilde ve niyette temizlik olarak nitelendirebiliriz. Ee, Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Bir, yüzlerinizi yani iyilik, yüzlerinizi doğuya veya batıya çevirmeniz değildir. Gerçek iyilik yani bir, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman ed- edenin malını sevdiği halde yoksula, yetime, yolda kalmışa, dilenene ve kölelere verenin iyiliğidir diye buyurur. Yani insanın imanı oturduktan sonra Cenab-ı Allah'a iyiliği sosyal bir ibadet olan infakla doğru orantılı bir şekilde insanların ihtiyacını karşılama noktasında doğru orantılı bir şekilde e, bizleri yönlendirmiş oluyor. Evet, iyiliğin her hali Allah katında o kadar kıymetli ki o zaman şöyle düşünebiliriz. Bir tebessüm, bir selam, bir kalbi onarmak, bir dua etmek, bir yükü hafifletmek, bir genci teşvik etmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Her iyilik bir sadakadır. İşte o yüzden iyiliği hayatımıza geçirip her amelimizde SalihAmel duygu ve düşüncesini hayatımıza geçirebilmek için birlikte hareket edebilmek gerekiyor. İyi toplumlar oluşturabilmek için, iyi nesiller yetiştirebilmek için, iyi bir aile ortamı oluşturabilmek için, iyi bir iş ortamı oluşturabilmek için, Müslümanların iyilik duygusunu daha da coşturabilmek için hep birlikte bu meseleye gönül vermemiz gerekiyor. İyilik bazen bir bakıştır.
Bazen bir susuştur iyilik. Bazen bir cesaretle hakikati haykırabilmektir. Her haliyle Allah'a yaklaşabilmektir iyiliğin kavramı. Evet, niyet sadece bir fiil olarak bakmayalım. Niyet aslında bir ibadettir. İyilikte ihlas varsa küçük bile olsa çoğalır, büyür, bereketlenir. Küçücük bir iyilik ebedi bir güzelliğin tohumu olabilir aslında. E, ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ya, Zariyat suresi yedinci ayet-i kerimede kim zerre kadar hayır işlerse onu görür diye buyuruyor. Evet, bugünün hizmet-i imaniye ve Kur'aniyesine gönül vermiş gönül dostlarına bu manada hizmetin iyilik kültürünü oluşturabilme noktasındaki tavsiyeler ne olabilir diye düşündüğümüzde iman hizmetinde iyilik, gıybet etmeyip gıybeti önleyebilmektir. Küçüğü sevmek, büyüğe hürmet edebilmektir. Davet etmek, hatayı örtmek, başarıyı paylaşabilmektir. Maddi ve manevi yüklerin, ızdırabın altına omzunu, sırtını, elini koyabilmektir. Bu manada Allah için ızdırap çekebilmektir iyilik. Evet, bir Allah dostunun da dediği gibi ateş düştüğü yeri yakar sözü ham ruhların sözüdür. Ateş düştüğü yerin etrafını da yakar sözü kendisine göre bir parça diğergamlaşmış insanların sözüdür. Ama ateş nereye düşerse düşsün beni yakar sözü, sözü kamil ruhların sözüdür diyordu. O halde insanlığın imanının imarı noktasında ızdırap çekebilme ve o ateşlere su serpebilme yapılabilecek iyiliklerin en büyüğüdür. Evet, günümüzün gençlerine e, iyilik senin kimliğindir diye bir mesaj vermek istedim. Ey genç kardeşim diye sesleniyorum bu manada. Sosyal medyada bile bir iyilik yapabilirsin. Gıybeti değil, selamı konuşabilirsin. Umutsuzları umutlandırabilirsin aslında. Küçük bir destekle büyük değişimlere vesile olabilirsin. Es-sebebü kel fail sırrıyla sebep olan yapan gibidir duygu ve düşüncesiyle kazanan insanlardan olursun. Çünkü Allah iyilik yapıp iyi kullukta bulunanlarla birliktedir diye buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde. Evet, iyiliğin modası hiçbir zaman geçmez arkadaşlar. Bu bir trend meselesi değildir. E, bin yıl önce yapılan iyilikle bugünkü yapılan iyilik açısından sadece bir fark olabilir ama niyet ve insanlığa hizmet noktasında hemen hemen aynı şeyler yapılıyor. Her çağın aradığı insandır o. Yani kimler? Çok iyi olan insanlar. Çünkü o cennet yolcusudur aslında.
Evet, iyilikle cennete yürümek nasıl olacak? Bu hadisi şöyle her sabah hatırlatalım kendimize. Bugün cennete yürüyen biri olayım diye düşünelim. Ve her yaptığımız iyiliğe bizi cennete götüren bir yol ve bir adım adım nazarıyla bakalım. İyilik sadece hediye vermek değil, bazen affedebilmek, susabilmek, dua etmek, sabredebilmektir. İyilik Allah'ın lütuf kapılarını açar. İyilikle yürüyen rahmetle karşılaşır ve sonunda cennete girer. Çünkü o zaten dünyada cennetin kokusunu taşımıştır. Bu yüzden de Allah cennetine davet ettiği kimseleri yeryüzünde iyiler olarak yaşatır vesselam.